Burası Karakoçan. Doğu Anadolu bölgesinde Elazığ ilinin Karakoçan ilçesine bağlı bir köydeyiz. Yalçın Dağlar yuva olmuş Çelebi köyüne. Yemyeşil ağaçların içinde rüzgarın şarkılarıyla ilerliyoruz Çelebi'ye. Yeşilin tonlarıyla fırça atılmış bir tablo gibi duruyor karşımızda. Karasal iklimin etkisi altında olan Çelebi'de kış ayları ağır geçer. Yol vermez, geçit vermez bu dağlar. Baharda yeşillenir ağaçlar. Kırlarda, bayırlarda çiçekler açar rengarenk. Geçim kaynağı tarım ve hayvancılık olan Çelebi köyünde yerleşik hane sayısı yaklaşık kırk civarında. Bu rakam yaz aylarında oldukça artış gösteriyor ve neredeyse yüz haneyi buluyor. Yerleşik nüfusun büyük bir çoğunluğu yaşlılardan ve emeklilerden oluşuyor. Anadolu'nun birçok köyü gibi Çelebi de almış göçten nasibini. Ekonomik nedenlerden dolayı çalışıp para kazanmak için büyük şehirlere gitmek zorunda kalmışlar. Neyse ki yaz aylarında şenleniyor baba ocakları. Çelebi köyü Elazığ iline yüz kırk üç, Karakoçan ilçesine otuz dokuz kilometre uzaklıkta bulunuyor. Çelebi'yi daha yakından tanımak üzere yola koyulduk bile. İstanbul Ümraniye'de yaşayan gurbetçi hemşerilerimizin selamlarıyla geldik. Ayak bastık ata topraklarına. Yol kenarına sıralanmış eski taş evler, yalı konaklarından daha güzel görünüyor. Aralarındaki tek fark ise yalıdakiler deniz, buradakiler doğa manzaralı. Tertemiz havası, çiçeği böceğiyle yalılara taş çıkarır Çelebi köyü.